Herkese merhaba. Bugün sizlerle şöyle çok tatlı bir, çok pratik bir yastık yapacağız. Biliyorsunuz bu yastıklar çok moda bu senelerde ve son iki senedir özellikle her yerde görebilirsiniz. Şimdi benim bu kullandığım ip e, rabbit ip diye geçiyor. Tavşan e, tüyü gibi düşünebilirsiniz. Ben ihraç fazlası aldım. Aldığımda on liraydı. Bir yumak kadar ip gitti bu mindere. Minderin boyunu da vereyim size. Ve minderim küçük. yirmi altı santim kadar. Ee, size hani nasıl yapılacağını göstermek için ben küçük bir iç minderle denedim. Siz daha büyüğünü yapacaksanız yüz elli gram ip yeterli olabilir. İlla bu tarz e, rabbit denilen tarzda iplerden kullanmak zorunda değilsiniz. Bu iplerin daha uygunları da var. Bakın benim ipimi şöyle göstereyim size. Yumuşak bir ip, ihraç fazlası. Ee, bunlar da benzer ipler. Bu tarz bir ipi gözünüze bir yerde çarpıyorsa mesela alıp kullanabilirsiniz bunları da. Bunlar daha uygundur. Bunda ihraç fazlasını bulursanız bu da uygun bence. Ee, ve bununla birlikte altı milimetrelik tığ kullandım ve oldukça da kolay bir şekilde yarım saat içerisinde yapıp kullanabilirsiniz. Ee, umarım beğenirsiniz. Hazırsanız hemen aşağıdaki abone ol butonuna da bastıysanız başlayalım. Ben bir parçayı yaptım. Bakın şöyle küçük bir yastığım var. Ben bunu yapacağım. Siz istediğiniz büyüklükte herhangi bir yastığa yapabilirsiniz. Ben örnek olsun diye elimde şöyle küçük bir yastık vardı. Bunu kullanacağım. Ee, şöyle yapalım. Ben bir parça yaptığım için sayılarımı biliyorum. Ama siz kırlentinizin bir ucundan diğer ucuna gelecek kadar bir zincir çekerek başlayacaksınız. Şimdi ben yirmi beş zincir çekiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Şöyle, yani hafif çekerek bakıyorum çünkü birazdan çalıştığım zaman bu biraz esneyecek. Bir ucundan diğerine gördüğünüz gibi gitti. Şimdi buna iki zincir daha ekliyorum. Bunu başlamak için. bir, iki. Bu zincirleri mümkün olduğu kadar gevşek bir şekilde çekelim. Dönüyorum. Şimdi bakın şurada ipin zinciri var. Eğer böyle bir zincir yoksa ipinizde, yani görmeniz çok zorsa beraberinde ince bir ip daha kullanabilirsiniz. Aynı renkten ince bir ipi de alıp ikisini birlikte kullanabilirsiniz. bir, iki, üç atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. bir, iki seferde çıkartarak bir tane trabzan yapıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Trabzan yapıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Trabzan yapıyorum. El yordamıyla bence zincirlerinizi bulabilirsiniz. Şimdi yirmi beşe iki eklemiştim. yirmi yedi. Sonunda benim toplam yirmi beş tane trabzanım olacak. Siz de bu şekilde, e, sıranızı tamamlayın, görüşelim. Şimdi yirmi beş trabzanımı tamamladım. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum, dönüyorum. İlk, e, üç zincirinizi de bir trabzan olarak sayıyorsunuz bu arada. Şimdi trabzanlar yapacağım ama, e, ilmekleri görmek çok zor. Gördüğünüz gibi boşluklara batarak yapacağım bu trabzanları. Bu ilk boşluğum. İlk boşluğa batıyorum. Hemen trabzanımı yapıyorum. Devam ediyorum bir sonrakine. Devam ediyorum bir sonrakine. Burada yine görmek zor ama ellerinizle hissedebilirsiniz. Hissetmesi kolay. Bakın buraya yaptım. Bir sonraki boşluğa hemen geçiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Ve bir sonrakine. Bu şekilde bütün boşluklara birer tane trabzan yaparak sona kadar ilerliyorum. yirmi dört trabzanımı yaptım. Bir tane boşluğum kaldı. Batıyorum, buraya da bir tane daha yapıyorum. yirmi beş. Bu zincirin üstüne herhangi bir şey yapmıyorum. bir, iki, üç zincir çekip döndüm. Bu zinciri trabzan sayıyoruz. Hemen ilk boşluktan başlayarak her boşluğa bir tane trabzan yapacağım.
Ve bu şekilde devam edeceğim. Ben ilk parçayı yirmi sıra yaptım. Siz de kendi yastığınızın uzunluğuna göre istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İki parçayı da hazırlayalım. Ondan sonra da bunları birleştireceğiz. Şimdi iki parçayı da bitirdim. Bunları birleştireceğim. İkisi de, e, yani iki tarafı da aynı zaten. İstediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Ama bu birleştirdiğimiz nokta ön yüzey olacak. Şimdi şöyle çevirdim. Bir de zincir çekelim burada. Ben çekmiştim. Ee, burası ilmeklerin olduğu yer değil. Trabzanların yan kısımları var. Şimdi ilk trabzanın etrafından batıyorum. Buradan da ilk trabzana etrafından batarak bir ve iki tane sık iğne yapıyorum. Hemen bir sonraki boşluğa atlıyorum. Bir sonrakine atlıyorum buradan da. Bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ellerinizle hissederek bir, iki, bir sonraki bir, iki. Şimdi tığla birleştirmek çok zor geliyorsa size eğer, şöyle bir iğne ile kolayca dikerek kapatabilirsiniz bu kenarları. Şimdi ben ilerleyeceğim. Köşede görüşelim. Köşeye geldiğimde iki tane yaptım buraya ve bir tane daha yapıyorum şu şekilde. Dönüyorum ve yine boşlukları kullanarak iki tarafı birbiriyle birleştireceğim. Bakın burası ilk boşluk. Buradan da ilk boşluğa batıyorum. Bağladım. Bir sonraki sık iğne. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne ve sık iğnelerle iki tarafı birleştireceğim. Köşeye geldiğimde şu kenarlara, şu iki trabzanın etrafından iki yerine üç tane sık iğne yapabilirsiniz. Birleştirmeye devam edelim. Şurayı kapatmadan önce yastığı içine koymayı unutmayın. Ee, koyduktan sonra da son partı kapatarak tamamlayacağız.
Ve işte bu da son hali. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şirin Örgücü Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Hemen aşağıya yorum da bırakabilirsiniz. Ee, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.